Evet arkadaşlar, bugünkü pasta videomuzun da sonuna geldik. Burada sizlerle beraber çikolatalı pasta yaptık. Siz de bu pasta tarifini yaparak kısaca
Neredeyim lan ben? Neredeyim ben? Lan lan evde değilim. Ana, lan ben ne, ben nasıl geldim lan buraya? Ulan Sakar, ulan Sakar, bittin lan sen. Nerede bu çocuk?
pastanın tarifini söylüyorum. üç süt, üç buğday, iki yumurta, daha sonra gevrek, bu kadar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ha niye kırdın ya?
Lan ben yatağımda yatıyordum en son. Ne işim var lan benim sakarların yanında?
Ha abi sen evde uyuyordun. Ben video çekeceğim diye seni sakalların oraya koydum.
Burada video çekeceğim diye beni sakarların arasına koydun ha?
He.
Sakar sen sopayı uzun zamandır yemiyorsun herhalde ha. Kafanı gözünü kırarım senin ha.
Bak. Elimde bıçak var ha, kaza olur bak.
Hadi vur bakayım, hadi vur. Vur göreyim hadi, hadi vur.
Öyle. <laughs>
Abiye bıçak çekti. Yürek yemiş arkadaşlar, şuna bakın siz. Ne videosu çekiyorsun lan burada?
Ya pasta yapım videosu çektim.
He, pasta yapım videosu çektin. Sakar kanalına gittin, pasta yapım videosu çektin he.
Yo yeni kanal açtım.
Ya arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Kusura bakmayın lütfen, böyle bir video girişi olsun istemezdim de. Görüyorsunuz bu manyak yine bir şeyler yapıyor. Gelmiş pasta tarifi çekiyor. Ulan pastayı ne yapsın millet? Sakar bırak o motoru. Sakar. Sakar bak bu sefer harbiden kafana vururum.
Heh.
Ciddi söylüyorum bak, kafan acır.
Ya tamam tamam. Sana bir şey söyleyeceğim. Sana bir şey söyleyeceğim.
He söyle.
Abi mükemmel bir yer buldum. Hadi gidelim.
Ya Sakar dur, sabah sabah vallahi işim gücüm var abim ya. Şu kamerayı yerine koyayım. Sen beni nasıl kaldırdın gece oraya götürdün ya?
Ben kaldırmadım ki.
E nasıl gittim ben oraya?
Köyün golemini çağırdım. <laughs>
Golem beni gece oraya taşıdı he.
He.
Ya Allah'ım bu Sakar'a güvenilmiyor. Ulan ben de sana hamburgerle milkshake almıştım. Neyse bana kaldı bunlar. Ben yiyeceğim sonra bunları.
Hadi gel gel gel, takip et beni. Seni bir yere götürmem lazım.
Sakar elimde sopa var. Bak geçen de bir yere gidiyoruz dedin. Gittin deliğe soktun bizi. Zenci bizi eziyordu. Silah milah ver bari.
Ya tamam vereceğim, gel gel gel, takip et beni ya.
İyi hadi yürü yürü. Bu arada arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Allah.
Videoyu aşağıdan beğenmeyi unutmayın, tamam mı? Hadi bakayım kanalımıza da abone olun. bir milyona doğru gidiyoruz doktor ailesi. Hadi bakayım size güveniyorum. Herkese kırmızı abone ol tuşuna bassın. Zaten bedava abone olmak ya. Niye olmuyorsunuz ki? Kötü bir şey yapıyorsun sanki. Lan Sakar nerede?
Ya gelsene lan trek.
Bak bak bana tırnak değil mi? Ya Sakar.
<laughs>
Beni bu goleme mi taşıttın lan yoksa?
He.
Ha, iyi bok yedin, yürü.
Hadi gel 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 gel, bak ne buldum. Sana bir şey söyleyeyim mi? O kadar mutlu olacağım bir şey buldum ki bak orada.
O ne lan öyle?
P U B G, Roblox, Brawl Stars.
Roblox, P U B G. Oğlum bu ne lan böyle? Oha, şuraya bakın arkadaşlar. Lan bu oyunların hepsini oynadık biz. Ha dur, Roblox oynamadık ama. Brawl Stars oynadık.
Ben oynadım, ben oynadım, ben oynadım.
Sen Roblox biliyor musun?
He, altı senedir oynuyorum ben.
Arkadaşlar o zaman yorumlara yazın bakalım.
Bu üç tane oyundan hangisini oynadınız? Yorumlara yazın. Herkese kalp atacağım. Sözüm söz. Ama ilk on dakika içinde. Ha bir de şu
Bu video arkadaşlar yedi bin like gelsin ha. Yani yedi bin like gelmezse böyle videonun devamı yok ha.
Sakar yedi bin like öyle ha deyince atmıyorlar canım yani video güzel olursa atıyorlar.
Bana ne ya? Allah Allah atısınlar.
Acaba bunların içinde ne var arkadaşlar? Vallahi merak ediyorum. Bu arada dediğim gibi yorumlara yazın arkadaşlar. P U B G mi oynadınız? Brawl Stars'ı mı? Roblox'u mu? Bu arada çan işareti var ya, ona basmayı unutmayın. Sonra yorum atmayı unutuyorsunuz arkadaşlar. Videolar size geç bildirim geliyor. Ben de kalp atmayı unutuyorum. Vallahi kusura bakmayın ya. Sonra bana kızıyorsunuz abi kalp atmıyorsun kalp atmıyorsun diye. Bildirimleri açın ki her gün size şey gelsin işte. Neydi o Sakar?
Eee bildirim.
Aynen bildirim. Bu arada Sakar'a da arkadaşlar iPhone on bir satın aldık. Onu da söyleyelim buradan. Sakar güle güle kullan.
Evet. iPhone on bir aldım, çok güzel oldu. Bu arada bana abone olun ha. Ay, yüz bin abone çok az kaldı.
Aynen arkadaşlar, Sakar doksan altı bin abonede kaldı. Ben de yedi yüz yirmi binde kaldım. Sizlerden ricamız lütfen abone ol tuşuna basın. Sakar'ın da kanalına gidin bakın. Oraya da efsane videolar çekiyoruz. Neyse şimdi hangisine gireceğiz ilk başta?
Girmeyeceğiz ki o ne? Ben sana göstermeye geldim.
Girmeyeceğiz mi? Nasıl lan bu merdivenler niye var o zaman? Sakar manyak mısın?
Bana ne ya, ben girmem, ben korkuyorum.
Aha. Sakar saçmalama, hayır buraya kadar geldik, neye girmiyorsun? Hepsi de en sevdiğimiz oyunlar.
Tek Roblox'a girelim, tek Roblox'a girelim. Öbür yere girmem, korkuyorum onlardan.
İyi tamam o zaman arkadaşlar, ilk başta Roblox'a girelim. Ama bana bir silah ver, sopa işe yaramaz. Belki güçlülerdir oğlum.
Roblox saldırmaz ki.
Ya Sakar hadi bakayım arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi lütfen like atmayı unutmayın, tamam mı?
Al.
Hadi bakayım başlıyoruz. Ver bari bıçakla gideyim ya. Lizard knife bu.
Hadi hadi hadi.
Nasıl bıçak lan bu böyle? Küçük ama etkili ha. Hadi bakayım gidiyoruz. Hop.
Hayır yok. Bu benim ekmek bıçağım.
Allah'ım inşallah kötü bir şey çıkmaz.
Ya buna saldırmaz saldırmaz, korkma.
Lan lan saldırıyor. Lan Sakar. Ulan Sakar yalan söylemiş gene bana. Sakar yardım et, Sakar yardım et.
Lan saldırıyor mu bunlar? Kafanıza vurun lan, size saldırıyoruz. Bunlar katil o zaman. Katil oyunu da vardı bunun.
Lan Sakar.
Geberin lan.
Roblox böyle bir oyun mu ya? Ben oynamamıştım hiç Roblox'u. Anam anam.
Evet evet. Kare bir oyun.
Ölmüyorlar ölmüyorlar ölmüyorlar.
Geberin lan.
Ölün lan ölün. Ölmüyorlar. Sakar yardım et.
Oha bunlar ölüyor. Sopanı kullan, sopanı kullan.
Tamam zoppaya geçiyorum, zoppaya geçiyorum. Allah çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor. Heh, çok vuruyor.
Geber lan. Geber lan. Sopayla vur.
Heh.
Öldürdük.
Oh.
Oo, çanta çıktı. Aa bu ne?
Aa, lan bu da saldırmıyor. Aa, bu da saldırıyor. Lan bırak lan Sakar'ın peşini, bırak lan. Geber lan. Can Sakar ya.
Geber lan.
Bir de beni kandırıyor diyor, Roblox diyor saldırmıyor diyor. Geber geber. Oh, bana da çanta çıktı. Golden case. <gasps> Oha çıkan şeye bak. Çok güzel.
Oo.
Oo zırh da çıktı arkadaşlar. Twisted chest plate. Durun takayım bakayım.
Abi sen benim elimdekine baksana bir.
Oo çok iyi oldum. Bakayım. Ayakkabın çok güzel oldu Sakar. Yemyeşil duruyor.
Şuna bak şuna, elimdekine.
Kılıç da güzelmiş. Açık mavi. İsmi ne o kılıcın?
Bir tane vurayım mı?
Hayır vurma. Bir tane vur hadi, bir şey olmaz. <gasps> Oğlum ölüyorum ölüyorum.
<laughs>
Arkadaşlar. Ulan Sakar. Tamam vurma, dur dur. Abi diyeceğim sana vallahi sonunda böyle giderse. Sakar sesleri duyuyor musun? Nasıl bir yer lan bura böyle?
Aa o ne lan? Aa zabata Lan zaman taşı.
Lan zaman taşının burada ne işi var?
Allah kaç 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 kaç.
Dur dur dur, sandık falan var, dur. Bu ne lan böyle, şuraya bakın. Arkadaşlar aranızda Roblox oynayan var mı? Yorumlara yazsın. Ben hiç oynamadım. Vallahi billahi oynamadım.
Aa, abi bu ne? Elimdekine bak.
Bir sürü altın çıktı.
Kocaman.
Bakayım. Oha Sakar, bu ne oğlum böyle?
Gel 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 gel.
<laughs>
Bunu denemem lazım dışarıda. Gel takip et beni.
Tamam dur bekle. Sandıkta bir şeyler buldum, bunları alayım bari. Altın çıktı arkadaşlar. Bir sürü zopamı saklayayım. Roof thief. Bir sürü tahtadan eşya çıktı. Bunlar ne? Aha bunları alabiliyorum. Hop ver bakayım. Ver ver ver. Bu ne?
Abi gel.
Dur dur, bunları da çalıyorum Sakar, bekle. O kadar geldik arkadaşlar. Bu kadarmış ya. Ama Roblox seri bu kadar küçük müydü ya? Ben Roblox'u hiç oynamadım ama gerçekten kötüymüş arkadaşlar.
Çünkü burası Minecraft. Roblox eşyaları yok ki.
Aynen. Nereden bileyim ben Roblox'un iyi bir oyun olduğunu?
Bak bana bak bana bana. Bu elimdeki ne işe yarıyormuş onu şimdi öğreneceğiz. Şöyle hop.
Sakar. Sakar dur, Sakar dur, yapma dur yapma dur yapma. Dur dur, versene onu bana, ver ver ver, bir kere deneyeyim ne olur.
Abi çok iyi, baba bak tamam baba iyi izle. Orayı izle bak, yıldırım geliyor.
Arkadaşlar çok iyi harbiden. Ya ver deneyeyim ya.
Beni kurtar. Kurtar beni. Abi.
Oha. Ne oldu ne oldu ne oldu?
Kurtar aldım.
Tamam dur dur. Heh, koy onları geri yerine koy.
Yeniden aldım, yeniden aldım.
Ulan Sakar bir çıkamadın şuradan ha. Çıktın mı?
Çıktım.
Heh tamam.
Oh.
Bir de ben deneyeyim bakayım arkadaşlar, hazır mısın? Hadi bakayım deniyorum. Hop nereye? He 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 Sakar Sakar.
Abi sen uçuyorsun. Uçuyorsun sen.
Oha arkadaşlar çok iyi, şuna bakın. Hop. Ohohoho, bu kalsın arkadaşlar.
Abi uçuyorsun sen, uçuyorsun.
Ne uçmaz Sakar ya. Yürü hadi, sıra P U B G'ye geldi. Arkadaşlar Allah lan ne oldu? Heh, burada kaldım burada kaldım. Lanetli lan bu. Kır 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 kır. Anam çıkamıyorum çıkamıyorum çıkamıyorum. Hah, kaldım kaldım kaldım. Bırak lan beni. Heh, hayır hayır çıkamıyorum çıkamıyorum çıkamıyorum. Ah, ah, ah. Çok komik.
Komik. <laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse bunlara sonra bakarız. Durun arkadaşlar. Sırada P U B G var. Hadi bakayım P U B G'ye gidiyoruz şimdi de.
Bak ben buna girmek istemiyorum işte. Bu çok korkunç gözüküyor.
Ya ben P U B G'nin kitabını yazmış adamım. Sen hadi gel gel bana bırak, orası bende. Hadi bakayım inşallah güzel bir yer vardır. Oha. Oha Sakar şuraya bak. Anam. Ah, ah, lan dur. Ana her taraf kan olmuş.
Aa silah buldum, silah buldum.
Dur dur sakin ol dur. Ha bir tane daha silah var, bunu da ben alayım. Hop. Aha bu ne? Zırh da var burada. Oha zırha bakın arkadaşlar.
Aa burada kapı var. Kapı var.
Durun bakayım giyeyim bir. Ne oluyor lan? Aa burada bir adam var. Merhaba nasılsın, iyi misin? Ana saldırmıyor lan bu.
Kafana, kafana vurur sen. Burada kim var?
Adamı.
Abi selamünaleyküm. Abi de saldırmıyor.
Ana dur lan dur, öldürme. Dur öldürme öldürme. Bunlar niye burada bekliyor böyle? Ulan Sakar, yoksa P U B G oyuncusunu mu öldürdün? Oğlum başımıza bela alacağız. Niye yaptın öyle bir şey? Zırhıma bak. <laughs> Tipime bakın. <laughs> Bu nasıl zırh böyle?
<laughs>
Dur şunu da sen giy bari. Giy bakayım.
Yok ben giymem onu, yok bana ne?
Giy giy, pompalıyı test edeceğim. Hop. Allah. Kaç vurdu kaç vurdu?
Bu burada. Eee ne yapıyorsun sen burada Ne yapıyor?
Dur bir de adama deneyeyim.
Öldüreyim mi seni?
Çık, ben de vuracağım. Çık çık.
Aa!
Aha.
Hı?
Lan konuşuyor bu. Dostum iyi misin?
<laughs>
Sakar bu çok... Lan geber lan. Aa, ah, arkadaşlar çok değişik sesler çıkardı. Ulan bura P U B G yerine de benzemiyor fazla he. Kamera falan da var.
Aa, burada bir tane çanta buldum. Çantadan. Oo, bu ne lan?
Bu ne bakayım? Ana bu nasıl kap bu nasıl balta lan böyle? Hem balta hem kazma gibi. Dur bakayım bunları kırabilir.
Rezil oldum. Allah Allah.
Aman Allah'ım. Arkadaşlar çok iyi şeyler bulduk. Dur bekle, burada kalsın, şunları da basayım.
Ben gidiyorum, sen delisin, ben gidiyorum.
Dur dur dur, sandık var. Dur nereye gidiyorsun, dur. Bakalım bunlara çıkacak. <gasps> Aman tanrım. Çıkan şeylere bak. Oha, Rainbow çubuk çıktı. Bu ne? Rainbow Jetpack, Tesla silahı, Paint Gun, çubuk.
Al lan sana.
Sakar elimdekine bak, boya şeyi çıktı silah. Bu nasıl boyuyor ki? Ana çalışmıyor herhalde bu.
Al lan sana. Al al al. Çabuk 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 çabuk.
Sakar elimdekine bak, elimdekine. Arkadaşlar şuna bakın, nasıl bir şey bu ya. Bir tane deneyeyim mi Sakar?
Abi çubuk buldum, çubuk buldum bak.
Tamam, canın full mü şu an?
Ee.
Şimdi iyi izleyin arkadaşlar.
Ana gitmedi lan.
Nasıl gitmedi? Hiçbir kalbin gitmedi.
Ee.
Nasıl ya? Lan Tesla silahı diyor ama. Allah Allah.
Bana ver, bana sana vereyim, ver ver ver, ben de yiyeyim.
Dur bekle, başka bir şey var mı unuttuğumuz? Yok. Ee, Rainbow Jetpack. Bunu takabiliyor muyum? Hop. <gasps> Oha!
Bana ver!
<laughs> Çok güzel bu, çok güzel bu. Dur dur dur. Başka bir şey var mı?
Bana ver, bana ver. <laughs> Ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum bana.
P U B G pankartı yapmışlar arkadaşlar, şuraya bakın. Ulan başka bir şey yok mu burada? Bu kadarcık mı? Neyse şu.
Buraya kırayım da görsen. <laughs>
Sakar öyle bir şey yapma abim, geliyorum ya. Ya hayır öyle bir şey yapma. Hayır kırma kırma kırma. Ya Sakar. Ulan. Hop. Hop hop hop. Aha çıktım. Oo, öleceğim. Hayır. Dört kalbim kaldı arkadaşlar. Ulan bu çok güzel bir şeymiş baksana. İstediğin kadar seni şey yükseğe atıyor.
Bu ne?
Dur yavaş, öleceğim. Galiba ölecek arkadaşlar. Sakar Allah'ım inşallah ölmez. Arkadaşlar ne yapacağım?
Abi uzaydayım.
Abim dur, su getireceğim sana. Ama su da yok. Neyse gel gel gel, bir şey olmaz. Geliyor. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Sakar öldü. <laughs> Kullanmayı bilmezden böyle oluyor demek ki. Neyse başka neler?
Abi öldüm ya.
Bir şey diyeceğim, bu sana vurmuyor demiştin değil mi?
He.
Şuradaki bir de mürekkep balığında test etmek istiyorum arkadaşlar. Ahtapotta yani. Hop. Oğlum cızbız etti lan. Çok iyi bu. Bu Sakar'ı nasıl cızbız etmiyor ya? Vurmuyor mu sana bu?
Yo. Allah sana.
Dur öleceğim, dur tamam dur dur dur.
<laughs>
<laughs> Bunlar neymiş böyle? Ana. Oha çok güzel lan, şunlara bak.
Yuvarlak! Yuvarlak yuvarlak yapacağım ben burada.
<laughs>
Gidin lan buradan.
Evet arkadaşlar, şimdi Sakar'ı havaya zıplatacağım, izleyin. <laughs> Kalk. Evet arkadaşlar, sanırım Sakar'ı öldürdüm. İnşallah beni kovalamaz. Keltoş. Keltoş nerede? Keltoş yok hala. Ya daha Brawl Stars yeri vardı. Ya Sakar nereye gitti? <laughs> Dur. Dur tamam dur.
<laughs> Ben gidiyorum.
Şş, bana bak, gel gel. Şunun yarısını sen aç, yarısını ben açayım, al. bir, iki, üç, dört.
Ver.
İnşallah güzel şeyler çıkar. Bu arada şu silahı kullanacağım arkadaşlar.
Bir, iki, üç. Allah.
Bu çok güzelmiş ya, beğendim bunu. Bu ne?
Ah, annem kılıcını ver, kılıcımı ver, kılıcımı ver. Ver.
Oo, vurayım. Vuruyor mu?
Ver.
Tamam. Tamam, vurma vurma, dur.
Vuruyor, vuruyor, ver.
Açıyorum. Hop. Aha bu ne lan? Mega Loot Bubble diyor. Bu bir işe yarıyor ama neyse kalsın bakalım.
Oo, elimdekine bak.
Sakar kazmaya bak abi. Ha, vurulmuyor lan bunlar.
Elimdekine bak.
Bu ne? Aha kürek çıktı. Keltoş şunu bir giysene ya.
Tamam giyeyim. Ee, bir dakika ben bunu denemek istiyorum sende.
<laughs>
Aa, bunu giysene, bunu giysene. Ben seni deneyeceğim bunu. Dur. Kılıcı ver, kılıcı ver.
Tamam verdim.
Deneyeceğim. Gel bir tane vuracağım dur.
Vur bakayım.
Hop, çat.
Tamam tamam dur. Üç kalp üç kalp üç kalp.
<laughs>
Sakar. Pompalıyı kafana yiyeceksin ha.
Onunla vuramadı, onunla vuramadı.
Şimdi de arkadaşlar Brawl Stars yerine gidiyoruz. Hadi bakayım. Lan niye kırıyorsun milletin yaptığı şeyi?
<laughs>
Ya bu Sakar var ya arkadaşlar. Vallahi ömrümden ömür yiyor ya. Yemin ederim ya. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Ana, burada yaratıklar var.
Lan buraya girmesek mi acaba? Bu ne böyle ya?
Abi yaratıklar var bak.
Arkadaşlar. Ne yaratığı Sakar ya?
Oha bu ne lan böyle? Bu ne? Bu ne?
O ne bakayım? Oha sandığa bak nasıl açılıyor. Oha çok güzel.
Bunu çalacağım.
Ben de çalacağım, ben de çalacağım. Dur benim baltam vardı. Şunu arkadaşlar alalım hemen. Bunu da kıralım. <gasps> Oh. Az önce ne oldu arkadaşlar? Sakar neredesin lan?
Abi öldüm. <laughs>
Anam öldürmüşüm. Vallahi bilerek yapmadım. Neyse dur.
Sen beni bombayla patlattın.
Gel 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 aşağı gidelim, gel gel.
<laughs>
Merhaba. Anam anam üstüme geliyorlar lan. Geber.
Oo. Aa, hayırdır lan?
Cızbız ettim.
Öldürün.
Dur dur dur. Sakar etrafta.
Abi oraya oldum. Aa burada yaratık var lan.
Dur öldürme dur öldürme. Geberin lan geberin lan. Aa mermim bitti. Seni cızbız ederim ha. Bırak lan Sakar'ın peşini. Aa, arkadaşlar herkes bize saldırıyor. <coughs> Sakar çok durmayalım burada. <coughs> Dur sandık mandık ara. Lan nasıl bir yere geldik?
Oğlum.
Aha. Sakar roket buldum. Sakar roket buldum. Roket buldum. Bu kalsın burada. <sighs> Çok zehirli.
Oha gitar buldum. Hemen gümüş
Aha elmas bir sürü. Şunları bırakacağım ya. Aa burada bir sandık daha var. Koş koş gel koş koş.
Abi yok buldum, gel gel gitar çalacağım sana.
Sandığa bak sandığa bak. Böyle bir sandık görmedin. Gel gel.
Yine şey üzerime var.
Tamam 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 geldim geldim geldim.
Şuradaki sandığa bak, çabuk ol. <coughs> Arkadaşlar sandık çok iyi. Mega loot. Aldım aldım aldım.
Elmas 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 elmas.
Bütün envanterim doldu ya. Alamıyorum hepsini. <coughs> Çık şuradan. <coughs>
Ölüyorum ölüyorum.
Ha, ölüyor hala gitar çalıyor. Sen gel de yukarı, ben seni öldüreceğim. Gel gel.
Söyleme güzel baba.
O gitarı bir daha çalarsan kafanı kırarım. Çık dışarı. <coughs> Ah, ah, ah. Çık buradan. Yemin ediyorum nefesim kesildi. Lan çalma diyorum şunu sana. Sen bu sefer öldün ya. Vallahi bu sefer öldün sen bu sefer. Öldün öldün. Yeter ya. Allah Allah. İyi ki öldürdüm arkadaşlar. Bir gitar bulmuş, sabahtan beri kulağımı şey yapıyor. Oh. Oh be. Oksijen varmış yemin ediyorum. Ulan oradaki gaz neydi öyle ya? Arkadaşlar Brawl Stars'ta yeni özellikler mi geldi, benim haberim yok. Neyse. Şimdi şu, şu, şu bulduklarımıza bakalım. Ama önce bir sandık mandık bulmam lazım benim. Neyse Keltoş eve gelir ya, hemen eve gidelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar umarım sizler de videoyu beğenmişsinizdir. Vallahi billahi bugün çok güzel bir gün oluyor. Sakar?
He?
Sen benim arkamda nasıl birden canlanabiliyorsun? Şu roketi bir denemek istiyorum. Bir gel bakayım. Gel gel bir gel, şu roketi bir denemek istiyorum.
Bak ışınlanma benim gücüm var ha.
Bu roket nasıl bir şey ki acaba? Sakar bir gel bakayım. Oo arkadaşlar tahtadan roket. Sakar bunu çok seveceksin. Gel gel, bunu çok seveceksin.
Hazırlar öldürecek. Yardım edin bana.
Vallahi öldürmeyeceğim.
Yardım edin lan direkt vallahi.
Vallahi öldürmeyeceğim. Gel gel, yemin ediyorum öldürmeyeceğim. Gel dene, sen de dene bak. Dur eve gidelim önce.
Neden?
Arkadaşlar yemin ediyorum çok güzel şeyler çıktı ya. Gördünüz değil mi çıkan şeyleri? Ulan hep böyle olsa keşke.
Biraz uyuyayım ben ya.
Evet arkadaşlar, Sakar benim yatağımı da kapmış durumda. Ben şu itemleri sandığa bırakayım şöyle. Bir sürü ametist bulduk. Değişik değişik kazmalar bulduk. Şöyle değişik bir patlayan şey bulduk. Bir sürü parlayan sarı san kristal diye bir şey bulduk. Şunları açmadım mı? Bir de bunları açayım arkadaşlar. Bak sandığın üstünde uyuyor şimdi de. Manyak bir çocuk ya. Vallahi manyak. Rainbow Nick, bunların hepsini koyalım arkadaşlar. Şuraya bıçağı bıçağı.
Para para benim işim para.
Şöyle bunları da koyalım. Tamam, bu kadar yeterli. Hadi bakayım şimdi de arkadaşlar videonun sonuna özel şu on taneyi açalım. Önce bunu açacağım. Aha ne çıktı? Bakayım bir.
Abi yemek getir abi.
Oo güzel bir şey çıktı. Şu zırhı da çıkarayım ya, çok kötü duruyor.
Yemek patates.
Şimdi sıra bunlarda. Sakar boş boş konuşuyor. Siz onu boş verin. <laughs> Hop bunu açacağım. Aha bir şey çıktı. Aynı kazmadan çıktı. The Knockout diyor. Çok değişik bir kazma. Bunu da açalım. Aha bu ne lan? <gasps> Sopa çıktı. End sopası diyor. Durun bakayım, Sakar'a bir tane vuracağım bununla. Sakar gel buraya. Gel buraya, kaçma. Bir tane.
Arkadaşlar tek atıyor. Anam çok güzel şeyler çıktı. Neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir doktor ailesi. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada yeni açtığımız Minecraft sitesini de açıklama kısmından inceleyebilirsiniz. Bu oynadığımız değişik kazmalar olsun, silahlar olsun, hepsinin arkadaşlar sitemizde yeri var. Yani girip oraya ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. w w w nokta baydoktor nokta t v. Bir de eğer özel sorularınız falan varsa Instagram'a gelin. Açıklamaya koydum. Her gün aktifim orada. Hadi görüşürüz. Bay bay. Abone olun ha.